Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize hayırlı akşamlar. Arkadaşlar bir cennet papağanı yakalamış abim. Onun yanına geldim. Ama tek ayağı yokmuş. Yakalamışlar bunu. Hayvan biraz sessiz, biraz şey. Bir deneme yapacağız bakalım. Abi galiba bu erkek.
Evet.
Tek ayak üstünde bayağı bir şey yapıyor. Abim de bu arkadaşlar. Kemal Yege, karate hocası.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, bir deney yapacağız. YouTube'dan cennet papağanı sesi açacağız. Abi diğer videoyu açsana. Şu videoyu bir açayım ben. Değil. YouTube neredeydi abi? Tamam, burada. Arkadaşlar bir cennet papağanı sesi açacağım. Bakalım coşturabileceğiz mi? Abi bu cennet papağanları konuşuyormuş.
Evet.
Evet arkadaşlar, açtım şu anda. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arkadaşlar çok şeker bir kuş.
Varsa yedekte bir dişi istiyoruz.
Adını ne koydun bunun?
Mango.
Mango mu?
Öyle koymuş benim çocuk.
Mango olsaydı.
Manga. Manga.
Arkadaşlar biraz kafa ağrıtıyor.
Oğlum. Evet, bir dişi lazımdı.
Oo, bak. Ne güzel öttü öyle.
Bayağı uzun yapıyor bunu.
Allah Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz. Maşallah çok güzel ötüyor. Renkleri de çok güzel. Konuşuyorlar kendi aralarında. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.